Şu andaki sorun altyapı sorunu. Mesela şu yerlere olduğu gibi su basıyor. Yağmur yağdığı zaman şuradan yağan yağmurun suyu buradan böyle ta yukarıya doğru gidiyor.
Gelir yok, gider çok.
Geçinemiyorsun.
Geçinemiyoruz fazla olan değil.
Çalışamıyorsun daha.
Çalışamıyoruz. Bir de ağaçtan düştük, boynum kırıldı, felç oldu.
Yolları bu şekilde de ara mahallelerinde sorun var yollarının.
Mesela bir olay olduğunda birinin gelmesi biraz geç olabilir. Altyapıda işte ara yollarda sıkıntı var. Normal yollar iyi yani.
İşte altyapı sorunları, yollar, bu aralar, sıkıntılarımız buralar.
Ha bizim gençlerimiz bak, bizden küçükleri bile hani abilerimiz olsun bu top sahasında çok top oynadık biz, çok top koşturduk ama fakat şu an hiçbir şey yok. Gençler gidiyor para verip de top oynuyorlar, affedersin yani. Halı sahaya gidip de top oynuyorlar yani. Para veriyorlar da top oynuyorlar. Altyapısı işte o
yarım yamalak.
Yarım yamalak dediği gibi bir de oradan hani kokudan geçemiyorsunuz. Gelirken fark etmiştir siz belki ama.
Genellikle hizmet alanında işte yani yolların toz olmasını, işte asfalt olmamasını, altyapıdan, çevre düzenlemelerinden, işte parklar, yeşil alanlardır. Sıkıntılarımız o. Başka bir öyle bir önemli bir sıkıntımız yok. Yani emniyetle falan herhangi bir sıkıntımız yok. Bölgemiz zaten belli bir tanıdık köylerden oluştuğu için, herkes herkesi tanıdığı için böyle öyle olağanüstü bir sıkıntımız yok.
Bu mahallenin sorunu ne biliyor musun? Yağmur yağdı mı çok su basıyor. En çok zorumuz ondan bizim.
Sadece sudan sorunumuz var. Otlar kalıyor suyun içinde.
En çok su basıyor ya, yağmur yağdı mı ondan sorunumuz var bizim mahallede.
Alt katlarımız hep suda kalıyor. Altyapıyı yapacaktılar rey zamanı.
Yapmadılar.
Yapmadılar, kalıyor suyun içinde.
İsim neydi teyze senin?
Hanife Yiğit. Yapmıyorlar şey dediklerini yapmıyorlar, öyle kalmış yok işte.
Gördüğünüz gibi mahallede hiç onarım bakım hiç yok. Sadece bir şu asfaltı yaptılar. O da göz boyamak için, başka hiçbir şey yok. Alt gider yok mahallemizde.
Başka?
Ondan sonra yol çalışmaları kötü. Ondan sonra mahalleye çöplük götürüyor.
Normalde çöp toplama araçları falan gelmiyor mu?
Geliyor. Onlar gelir ama hani şöyle çevreye baktığınız zaman zaten belli ediyor kendini. Yani hiç de olmazsa iki tane, üç tane belediyeden çalışan görevli gelir. Yani temizlik yapması lazım. Bir tane veriyorlar. Adam çıkıştıramıyor. Her gün geliyor. Ama ne yapıyor? Bir caddeden giriyor. Öbür caddeye çıkana kadar zaten akşam oluyor. Adamın saati bitiyor, mesaisi.
Tamam.
İşte bir yol, ara yollarımızın sorunu var.
İsim neydi ablam senin?
Aysel Zengin.
Mahallede işte at yapı.
İsim neydi ablacığım?
Fatma Zengin.